Herkese merhaba. Bir şirkete yatırım yapmayı düşündüğümüzde genellikle ilk baktığımız şey hisse senedi fiyatı oluyor. Ama asıl hikaye rakamların ve raporların derinliklerinde gizli. İşte bugün Big Medya Teknoloji Anonim Şirketi'nin 2025 yılı raporlarını birlikte deşifre edeceğiz ve bir yatırımcı için ne anlama geldiklerini ortaya çıkaracağız. Şimdi hisse fiyatlarının o günlük iniş çıkışlarını, o gürültüyü bir kenara bırakalım. Asıl odaklanacağımız şey şirketin kendi yayınladığı, kendi anlattığı hikaye. Bakalım Big Medya'nın kimliği, gelecek planları ve finansal sağlığı hakkında bu resmi belgeler bize neler fısıldıyor? Yol haritamız oldukça net, 4 adımdan oluşuyor. Önce bu şirket kimdir, ne iş yapar ona bakacağız. Sonra nereye gidiyorlar, hedefleri ne? Üçüncü adımda kasada para var mı, finansal durumu ne alemde onu kontrol edeceğiz. Ve son olarak bu rakamlara ne kadar güvenebiliriz, kalite kontrolü yapacağız. Hazırsanız haydi ilk adımla başlayalım. İlk durağımız şirketin kimliği. Yani Big Medya tam olarak kimdir, ne satar ve daha da önemlisi direksiyonda kim var? Big Medya'nın DNA'sında aslında yayıncılık var. Bakın Capital, Chip, Elle gibi dergiler. Eminim çoğunuz bu markaları gayet iyi biliyorsunuzdur. Yani ekonomiden teknolojiye, modadan yaşama, hayatın pek çok alanına dokunan köklü bir yayıncılık geçmişinden bahsediyoruz. Ama işte burada işin rengi değişiyor. Bakın, Eylül 2025'te çok ama çok kritik bir hamle geliyor. Şirketin adı Doğan Burda Dergi Yayıncılık'tan Big Medya Teknoloji'ye dönüyor. Bu öyle basit bir tabela değişikliği değil. Bu, biz artık eski bir yayıncı değiliz, biz artık bir teknoloji şirketiyiz demenin en resmi, en net yolu. Peki bu şirketin sahibi kim? Ortaklık yapısına baktığımızda gücün epey bir merkezileştiğini görüyoruz. Muhammed Görkem Kuşçu, %42'ye aşan payıyla en büyük ortak. Hisselerin de sadece %21'i halka açık. Bu ne anlama geliyor? Ana ortak, şirketin stratejisi ve geleceği üzerinde çok büyük bir etkiye sahip demek. Peki bu yeni teknoloji şirketi kimliği sadece kağıt üzerinde mi kalıyor? Gelin ikinci bölüme geçelim ve stratejilerine, yaptıkları yatırımlara ve tabii ki karşılarındaki risklere daha yakından bakalım. Bu teknolojiye dönüşümün en somut adımını 2025'in sonlarında görüyoruz. Wises Yazılım adında bir yazılım şirketini tamamen satın alıp bünyelerine katıyorlar. Bu hamle aslında o yeni stratejiyi perçinleyen en önemli olay. Yani yeni teknoloji kaslarını, yeni yetenekleri doğrudan şirketin damarlarına enjekte etmiş oluyorlar. Bu teknoloji odağının ne kadar ciddi olduğunu anlamak için faaliyet raporundaki Ar-Ge projelerine bakmak yeterli. Bakın nelere yatırım yapıyorlar. Yapay zeka, makine öğrenmesi, sosyal medya analizi, siber güvenlik. Bu tablo şirketin geleceğini nerede inşa etmeye çalıştığını bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var, riskler. Finansal raporlarında bu konuda oldukça şeffaflar. Kredi riski, kur riski, genel piyasa riski. Aslında bunlar pek çok şirketin yüzleştiği klasik riskler ama yatırımcı olarak bunları bilmek ve yönetimin bu konuların farkında olduğunu görmek önemli. Evet, şimdi geldik işin en can alıcı kısmına, yani rakamlara. Şirketin bir nevi finansal sağlık kontrolünü yapacağız. İki temel hayati göstergeye bakacağız. Satış gelirleri ne durumda ve kısa vadeli borçlarını rahatça ödeyebiliyor mu? Ve işte ilk önemli veri. Gelir tablosuna baktığımızda net satışların 2024 yılından 2025'e gelirken düştüğünü görüyoruz. Bu kesinlikle bir yatırımcının altını çizmesi ve dikkatle izlemesi gereken bir trend. Şimdi bir orana bakacağız ama önce ne anlama geldiğini basitçe açıklayalım. Cari oran. Bunu şirketin acil durum yastığı gibi düşünebilirsiniz. Yani bir yıl içinde ödemem gereken borçlarımı yine bir yıl içinde paraya çevirebileceğim varlıklarımla karşılayabilir miyim sorusunun cevabıdır bu. Ve Big Medya'nın karnesine baktığımızda bu oran 1.14 çıkıyor. Peki bu ne demek? Her 1 liralık kısa vadeli borcuna karşılık cebinde veya kolayca nakde çevirebileceği 1 lira 14 kuruşluk varlığı var demek. Genellikle birin üzerindeki bir oran şirketin bir miktar nefes alma payı olduğunu gösterir. Yani bu açıdan durumu güvenli görünüyor. Geldik son ve belki de en önemli bölüme: kalite kontrol. Tamam, ortada bir kar var görünüyor ama bu kar nereden geliyor, güvenilir mi? Ve en önemlisi, sahanın bağımsız hakemi yani denetçi bu rakamlar için ne diyor? İlk sorumuz şu. Bu kar şirketin ana işinden mi geliyor, yoksa mesela bir arsa satışı gibi tek seferlik bir gelirden mi? Raporlara göre cevap net. Evet, kar doğrudan şirketin esas faaliyetlerinden, yani yayıncılık ve teknoloji operasyonlarından geliyor. Bu iyi bir şey çünkü karın tesadüfi olmadığını, sürdürülebilir olabileceğini ima ediyor. Şimdi en kritik kontrollerden birindeyiz. Kağıt üstünde görünen kar, gerçekten şirketin kasasına nakit olarak giriyor mu? Çünkü kar etmek başka bir şey, nakit yaratmak bambaşka bir şey. İşte bu noktada nakit akış tablosu devreye giriyor ve görüyoruz ki işletme faaliyetlerinden pozitif bir nakit akışı var. Yani evet, kağıt üzerindeki o kar kasaya giren sıcak paraya dönüşmüş. Bu, karın kalitesini gösteren çok ama çok önemli bir detay. Ve geldik son onaya, rakamların doğruluğunu teyit eden merci, yani bağımsız denetçi. Onların görüşü bir nevi şirketin finansal karnesine vurulan son mühürdür. Ve bakın ne diyorlar. İşte bu. Yatırımcıların bir denetim raporunda görmek istediği kelime budur: olumlu. Denetim raporunda olumlu görüş olması demek, denetçinin bu finansal tablolar şirketin durumunu dürüst bir şekilde yansıtıyor, biz kurallara aykırı önemli bir hata görmedik demesidir. Bu alınabilecek en temiz rapordur.
Peki tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gelin özetleyelim. Birincisi kimlik. Geleneksel bir yayıncı agresif bir şekilde teknoloji şirketine dönüşüyor. İkincisi strateji. Bu dönüşümü bir yazılım şirketi satın alarak ve Ar-Ge'ye yatırım yaparak destekliyor. Üçüncüsü finansallar. Geleneksel işten gelen gelirler düşse de kısa vadeli mali pozisyonu sağlam görünüyor. Ve son olarak doğrulama, 2025 finansal tabloları bağımsız denetçiden tam not almış, yani temiz.
Ve tüm bu analiz bizi geleceğe dönük tek ve en kritik soruyla baş başa bırakıyor. Şirketin bu yeni teknoloji motoru, yavaşlayan o geleneksel yayıncılık motorunun yarattığı boşluğu dolduracak kadar hızlı çalışabilecek mi? İşte bu sorunun cevabını önümüzdeki dönem raporlarında hep birlikte arayacağız.
Bugün Big Medya Teknoloji'nin 2025 finansal raporlarına şöyle bir hızlıca göz atıyoruz. Hani o bildiğimiz Doğan Burda dergi var ya, işte onu unutun. Şirket artık Big Medya adıyla geleneksel yayıncılıktan teknolojiye tam gaz geçiş yapıyor ve bu raporlar da işte bu keskin dönüşümün ilk fotoğrafı gibi. İlk ve belki de en önemli nokta, şirketin iş modeli artık bambaşka. Wisest yazılımı devralmışlar. Yani yapay zeka, artırılmış gerçeklik, akıllı şehir çözümleri. Anlayacağınız artık bir dergi yayıncısı değiller, resmen bir teknoloji şirketi olma yolundalar. Peki finansal tarafta durum ne? İşte burada hem iyi hem de biraz endişe verici haberler var. İyi haber şu ki şirketin kısa vadeli borçlarını ödeme gücü yerinde. Yani kasadaki varlıkları borçlarından fazla. Bu cepte. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Satışlar geçen yıla göre %19 düşmüş. Daha da önemlisi şirket henüz ana işinden kâr edemiyor. Tam 93 milyon liralık bir faaliyet zararı var ortada. Ve son olarak bu rakamlara güvenebilir miyiz? Arkasında büyük yatırımcılar var, hisselerinin bir kısmı da borsada zaten. Ama asıl güvence bağımsız denetim raporundan geliyor. Rapor temiz, yani denetçiler diyor ki, evet bu tablolar gerçeği yansıtıyor, güvenebilirsiniz. Kısacası Big Medya, teknolojiye dönüşürken borçlarını yönetebilen ama operasyonel karlılığa ulaşmak için daha yolu olan bir görüntü veriyor.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.